Lütfen.
Evet, bu konu gerçekten önemli. Buna bigane kalınıyor. Bunu konuşmak gerekiyor. Şimdi bu meseleyi bağlayayım. Türkiye'de işte bu tür mesela ırkçı yaftalar, yani ırkçılık bir hastalık mıdır değil midir tartışılıyor. Irkçılık tabii ki hastalık değil. Irkçılık bir toplumu hasta eden habis bir virüs, virütük bir ideolojidir ve siz bunun önünü almazsanız dalga dalga yayılır ve bir süre sonra da bunun üzerine siyasi yapılar inşa olunur, önünü alamazsınız. İşte mesela bu Yüksekova'daki hadise bunun bir örneği. Sen neye dayanarak henüz çekmediğin doğalgazın sayacını konutun dışında kullanıcının kontrolünün olmayacağı bir yere takıyorsun ve bunu da şuna dayandırıyorsun. Burada kaçak doğalgaz kullanılabilir. Bu ırkçı bir yaftanın üzerine bina edilen ve giderek gerçeğe dönüşen bir ayrımcı pratik. Şimdi demek istediğim şey şu, iktidar eğer bu sürecin başarıya ulaşması hedefinde ise bir kere Türkiye'de ırkçı söylem ve pratiklerin yasada da öngörüldüğü üzere cezai müeyyideye tabi tutulmasının önünü açmak durumunda. Aslında bana kalırsa komisyonun öncelikle ele alacağı şey yasal düzenleme bağlamında bir kere bunlar bu tür hususlardır. Fakat bu bir yüzleşme komisyonu değil. Bu bir hesaplaşma komisyonu değil. Eğer öyle olsaydı işte bu tür böyle bir platforma dönüşebilir. Hayatını kaybedenlerin yakınlarının gelip birbiriyle yüzleşeceği, dert yanacağı, anlatacağı, tepkilerini ortaya koyacakları bir platform olabilirdi. Fakat bu komisyon PKK'nın feshi sonrası Türkiye'ye PKK üyelerinin hangi çerçeve içinde gelebileceğini düzenlemek üzere yasal zemin hazırlamak bir. İkincisi Kürt meselesinin yapısal yönünü çözmek üzere yol haritası belirleyecek bir mekanizma. Bu mekanizma bana göre ya bilinçli veya bilinçsiz bir biçimde yanlış yöne doğru rotasını kırıyor veya rotası kırdırılıyor.
Evet. Faruk abi, sizin soracağınız bir şey var mı burada İrfan'a?
Yok yani İrfan gayet iyi özetledi. Bu arada merhaba İrfan.
Merhabalar.
Aslında hani mecliste ilk Ahmet'in sorusu da öyle başladı ya. Geçen hafta o Barış annesinin meramını Kürtçe anlatmasına izin verilmemesi bile yani Yani hala da yasaklı bir dil muamelesi çekilirken Kürt sorunu nasıl çözülecek veya iktidarın bu konudaki niyetini de gösteren bir şey herhalde, değil mi yani?
Ya tabii, yani tabii bir de şöyle bir şey var. İşte bu da aslında ırkçılığın normalleştirilmiş bir veçesi. Yani apartheid rejiminde nasıl ki bir siyahın beyazdan önce bir otobüse binip binmemesi ya da binememesi olağan idiyse, Türkiye'de de mecliste düşünün, yani burası bir bürokratik kurum değil, burası bir parlamento. Yani halkın seçtiği kişilerin gelip çalıştığı bir, yani halkın meclisi burası. Eğer Kürtler de bu halkın bir parçasıysa ki öyle, tabii ki yani Kürtçe de konuşulacak, Lazca da konuşulacak. Bu meclis zemininde İngilizce de konuşuldu, Rusça da konuşuldu. Farklı devletlerin başkanları kendi dilleriyle konuştular. Temsilciler hakeza öyle. Kürtçe konuşmayı kesmek, üstelik de tercüman önerisine rağmen bunu kesmek, anti-Kürtlüğün olağanlaşmasının bir neticesi. Bu reddedilmeli. Birincisi bu. İkincisi, tekraren söylüyorum, bu komisyon bir hesaplaşma ve yüzleşme komisyonu değil. Herkes yani şeyler, bu iş netlikle yürümeli. Bu komisyonun işi nedir? Numan Kurtulmuş ilk toplantıda 12 maddelik bir açıklama yaptı. İlk şeyde bu komisyonun görev ve sorumluluklarına dair. Bunlar yerine getiriliyor mu? Şimdiye kadar PKK'lilerin dönüşünü sağlayacak, yasal Kürt meselesinin demokratik çözümünü önüne koyacak, Türkiye'nin demokratikleşmesinin yolunu açacak hangi yasal düzenleme önerileri çerçevelendirildi, taslaklar hazırlandı? Bu ne kadar daha sürecek? Dün bir tane DEM Parti'den bir arkadaşla konuşuyorduk. İşte DEM Parti çok sayıda kişiyi meclise davet etti dinlenmesi için. CHP davet etti. Bazıları geldi konuştu filan. Ya peki bunun sonu nereye kadar varacak? Normalde Faruk Eren'in de çağrılması gerekiyor, değil mi? Ahmet Ayvan'ın da çağrılması, benim de çağrılmam. Bir Trabzon'da işte asker çocuğunu kaybetmiş olanın da, herkesin bu ülkede Kürt meselesinden dolayı acı çeken milyonlar var. O zaman herkesi dinleyip nasıl bir neticeye varacağız? Zaten Bunlar yani Faruk Eren'in bir kayıp yakını olduğu, işte Ahmet Ayvan'ın, İrfan Aktan'ın gazetecilik yaparken çeşitli yasal haksızlıklarla karşılaştığı vesaire, bütün bunlar biliniyor. Ama bunlar nasıl çözülecek? Bu da biliniyor. Yasal düzenleme yapacaksınız. TMK'da düzenleme yapılacak ya da TMK kaldırılacak. TCK'da gerekli düzenlemeler yapılacak. Şimdi bunların hiçbirine henüz gelinmedi. Ya ipe un seriliyor ya çalışma yol ve yöntemlere dair komisyon kendi içinde olgun bir tartışma yürütmüyor. Şimdi bir de şöyle bir kaygı var. Ya bunu söylersek bu acaba süreci tıkar mı, süreci engeller mi? Hayır. Eleştiriler de destekler de cesurca olmalı. Bu süreci destekleyenler de cesur olmalı, eleştirenler de cesur olmalı. Süreci yani bu mevcut süreci eleştirenler kategorik olarak süreç karşıtı değil. Süreç karşıtları malum, belli, 10 kilometre öteden zaten anlaşılıyor. Fakat bu sürecin iyiye gitmesi için yapılan eleştirilerin daha cesurca dillendirilmesi gerekiyor.
Evet, İrfan Aktan, evet bunları başlık başlık konuşmuş olacağız. Farklı konular da var. Zamanı da biraz idareli kullanmak için son olarak bu konuya dair şunu sormak istiyorum size. Şimdi ipe un serme deyimini kullandınız burada. Şimdi biz biraz önce bir gazete, birkaç köşe yazısı okuduk. Kemalcan farklı bakış açısıyla yaklaşmış Medyascope'da AKP-MHP ilişkisine dair. Şimdi biz şunu görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nde sürece dair pozitif açıklamalar peş peşe geliyor. Orada şöyle demeçler de veriliyor, açıklamalar da oluyor. Gazeteciler de farklı yorumluyor. MHP sürecin hızlı ilerlemesini istiyor. Bir taraf frenlemeye çalışıyor. Siz söylediğiniz işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan örnekle. Böyle bir şey görüyor musunuz gerçekten? Durum tam olarak böyledir diyebiliyor muyuz ki kamuoyu ne düşünüyordur bu konuda, yani bu mesele?